Abla sana soralım. Türkiye son 20-25 yılda kalkındı dedi Maliye Bakanı. Sen pazarlara gidiyorsun, alışveriş yapıyorsun, evi geçindiriyorsun. Nasıl abla durumu?
Durum gayet güzel.
Memnunsunuz.
Memnunum.
Kolayca alışverişinizi yapabiliyor musunuz?
Yapıyorum.
Evinizi geçindiriyorsunuz.
Geçindiriyorum. Elhamdülillah.
Peki şu da iyi olsa dediğiniz bir şey var mı yani? Ya şunu da iyi, şöyle yapsalar da daha iyi olur dediğiniz.
Var.
Mesela
2026 bolluk dönemi bitiyor. Kıtlık başlıyor.
niye abla?
Neden? Çünkü ahir zamandayız.
Girdik mi o zaman abla?
2026 bitince.
Bitince. Yani bir yıl sonra falan, 1,5 yıl sonra.
2027'de
2020. Ne olacak peki abla? Ne yapacağız kıtlık döneminde?
şeriat gelecek.
Nasıl gelecek şeriat? Şeriat yok mu şu anda?
Yok.
Allah'ın kanunu yok mu şu anda?
Şu anda yok.
Niye?
Ben camiye gidiyorum, camiden atılıyorum.
Niye abla?
Sığınma evine gidiyorum. Yatağa çekiyorum, süpürüyorum. Bana diyor oraya uyuşturucu sakladım. Ben uyuşturucu içmem. Alkol içmem.
Evet.
Haram yemem.
Eyvallah.
Ben oğlum var Konya'dan. 4 senedir burada kimlik çıkaramadım.